Bu Polonyalı YouTuber yepyeni bir Lamborghini satın aldıktan hemen sonra kesmeye başladı. Buddha isimli YouTuber sıfır kilometre bir Aventador Roadster S satın aldıktan sonra aracı henüz bir kilometre bile sürmeden doğrudan altmış bin dolarlık sınırlı üretim karbon fiber Liberty Walk body kit montajı için servise gönderdi. Ancak kısa sürede bu kitin Avrupa kalite standartlarını karşılamadığı ortaya çıktı. Bunun üzerine montajı üstlenen atölye, Lamborghini ve Liberty Walk tarafından sunulmayan tamamen özel bir elli bin dolarlık ek karbon parça paketi hazırladı. Montaj sırasında Liberty Walk kitinin alt kısımlarında takviye eksiği olduğu ve parçaların yeterince dayanıklı olmadığı anlaşıldı. Parçalar esnek, dalgalı ve sıkma işlemleri sırasında kolayca bükülüyordu. Bu tür kusurlar kamerada pek belli olmasa da çıplak gözle bakıldığında net bir şekilde fark ediliyordu. Atölye bu eksikleri gidermek için body kit'i özel olarak güçlendirdi ve montajla birlikte bu işin maliyeti fazladan kırk bin dolara çıktı. Son olarak araca özel jantlar, yeni bir egzoz sistemi ve havalı süspansiyon da eklenince Aventador'un toplam maliyeti yedi yüz elli bin dolara ulaştı. Buddha, Liberty Walk tasarımını görsel olarak harika bulduğunu ancak kalite açısından ciddi bir hayal kırıklığı yaşattığını söyledi.